Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminin de yoğunluğunu vurgulamak isterim. Diyebilirsiniz ki maç yok. Neden gündem yoğun? E, tabii bu dönem aslında bu on günlük bekleme süreci, yirmi altı Şubat'taki Denizlispor maçına kadar sürecek olan bekleme süreci bir noktada işte yaraların biraz tamiri, sakatların iyileşmesi, oyunun şekillenmesi ve yönetimle teknik ekip arasındaki görüşmelerle geleceğe yönelik planların yapılması gibi önemli bir süreç oluşturduğunu vurgulamam gerekiyor. Neler neler var bu sürecin içerisinde, onları vurgulayacağım sizlere. üç transferin parası hazır. Bir gidecek, üç gelecek. Beşiktaş'a Cenk Tosun müjdesi. Ghezzal'da flaş gelişme. O isim bir yıl daha kalıyor ve Livaja artık çok yakın gibi bazı başlıkları sizlere hatırlatmak istedim. Bu başlıklar üzerinden hareket edeceğiz. Ama öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Hem abone oluyorsunuz hem de yorum ve değerlendirmelerinizle bizim zihnimizi açmamıza yardımcı oluyorsunuz. Bunun için bir teşekkür iletmek isterim. Sağ olun, var olun ve takibe devam edin. Kanalı büyüttükçe sizlere vereceğimiz o bilgiler de daha fazla genişleyecektir diye düşünüyorum. Evet, Beşiktaş'ın gündemine hemen geçmek istiyorum. Neler var? Az önce söyledim. yirmi altı Şubat'ta Denizlispor maçı var. Bu maça kadar, kadar geçecek olan sürede Beşiktaş teknik ekibi futbolculara üç gün izin verdi. Dedi ki artık üç gün gidin dinlenin Cuma'ya kadar. Cuma günü e, tekrar top başı yapalım ve e, işimizi bıraktığımız yerden sürdürelim dedi. E, birincisi bu. İkincisi tabii bu süreçler genelde Beşiktaş'ın e, ya da başka kulüplerinde e, gerçekten dinlenme süreci. Çünkü e, yoğun bir maç trafiği içerisinden geçiyor takımlar ve bu süreç içerisinde işte Covid'ti, sakatlıktı, cezaydı vesaire gibi birçok konuyla karşı karşıya kalınıyor. İşte bu noktada da bu adeta böyle hani yara sarma dönemi gibi, e, ilaç gibi gelen bir dönem diyebiliriz bu dönem için. E, bu dönemde e, neler e, oldu, neler olacak? Rıdvan ve Oğuzhan sakatlıklarını tamamlayıp dönecekler. Vida ve N'Sakala zaten e, cezalarını tamamladılar. Denizli maçında sahada olacaklar. Dolayısıyla e, yani Beşiktaş yeniden o geniş kadrosuna kavuşma şansını bulacak diyebiliriz. E, burada en çok merak edilen, başta da söyledim, Ghezzal'ın durumu. Ghezzal acaba oynar mı oynamaz mı? Sakatlığıyla ilgili gelen bilgi e, oynayıp oynamayacağı konusunda net değil ama E, sanki e, bu sürecin onun iyileşmesi için de yeterli bir süreç olacağını düşünebiliriz ki mükemmel bir gol attı. Haftanın e, en güzel gollerinden birine imza attı. Açıkçası hocası Sergen Yalçın'a hani sen atardın böyle golleri ama bak biz de atıyoruz, boş değiliz e, demek istedi ve bu arada da tabii Beşiktaş'ta kadronun e, zenginliği bir manada e, belli soruları da beraberinde getirdi. Mesela bu sorular Cenk iki golle Gençler Birliği maçında iki golle e, doksan dakikayı tamamlayınca, ki oynadığı bölüm için söylüyorum, e, iki golle tamamlayınca ya da çok kısa bir sürede iki gol atınca e, şöyle bir soru işareti çıktı. Acaba Cenk oynayacak mı Denizli Spor maçında? Şimdi e, bu noktada teknik ekip bu on günlük süreyi iyi bir şekilde kullanmaya çalışacak. Acaba e, nasıl ikililer yan yana olur ki? Daha önce Cenk e, sol kenarda Aboubakar varken, Gomez e, varken, e, Mario Gomez varken e, bu denemeler yapılmış ve başarılı sonuçlara ulaşmıştı. Acaba Larin'e e, yedek kulübesi mi görünüyor? Son haftalarda çok verimli değil sorusu da beraberinde geldi desek yanlış olmaz. Tabii e, Sergen Yalçın oyuncularından gerçekten çok yüksek bir verim alıyor. Onu söyleyebiliriz. Nedir bu yüksek verim? En basit örneği Necip Uysal. Yani Necip Uysal'ın olduğu Beşiktaş diye başlayan cümleleri ben çok duymuştum. Ama şimdi o Necip Uysal tam dokuz günde üç farklı bölgede Beşiktaş'a yararlı oyun oynadı. Orta saha oynadı, sol bek oynadı ve stoper oynadı. Yani açıkçası herhalde bir joker oyuncu kimdir deseniz karşılığına Necip Uysal yazsanız yanlış olmayacak. Onu özellikle vurgulamamız e, gerekiyor. E, şimdi tabii e, diğer oyuncuların da dönüyor olması büyük bir avantaj ama şunu söyleyelim. Beşiktaş zaten genel olarak e, çok iyi bir e, gidişat içerisinde, çok iyi bir e, performans yakalamış durumda. Neden e, diyeceğiz? Şöyle söyleyelim. İlk yirmi dört maça baktığımızda iki bin senesinden bu yana, yani yirmi yıllık senede e, sürede e, gördüğümüz tablo çok ilginç. Beşiktaş'ta bu Sergen Yalçın dönemindeki bu sezon, yani iki bin yirmi bir e, sezonu e, çok enteresan bir gelişmeyi gösteriyor karşımızda iki bin yirmi yirmi bir sezonu. E, Sergen Yalçın iki binden bu yana çalış, takımı çalıştıranlar arasında en çok gol atan, yirmi dört haftada en çok gol atan üçüncü e, takım teknik direktörü olmuş. Yani Beşiktaş'ta üçüncü teknik direktör olmuş. Kim bunlar? Onları da söyleyelim. iki bin bir iki bin ikide e, Christoph Daum elli altı gol kazandırmış yirmi dört haftada. iki bin on beş iki bin on altıda Şenol Güneş'le elli dört gol atmış Beşiktaş ve şimdi de e, Sergen Yalçın'la elli üç gol attığını görüyoruz ki gerçekten e, yani Beşiktaş iyi oynamakla kalmıyor. Attığı gollerle de adeta e, nefes kesen bir e, performans sergiliyor desek yanlış olmaz. Bunu da e, vurgulayalım. Şimdi e, gelelim biraz e, farklı bir e, konuya. E, biraz böyle hani e, Hoşuna gitmedi belki Beşiktaş taraftarının, e, kabul ediyorum. E, açıkçası ben çok fazla bir beklenti içerisinde de değilim ama yine de sizinle paylaşmak istedim o konuyu. E, biliyorsunuz Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı bir Nisan'dan sonraki duruma bakacağız. Ona göre seyircili maç oynatma durumumuz söz konusu olabilir diyor. Şimdi bir Nisan'dan sonra deyince e, açıkçası bu e, bir Nisan öncesindeki derbilere baktığımızda E, Trabzonspor Fenerbahçe derbisi var yirmi yedinci haftada. otuz birinci haftada Beşiktaş Fenerbahçe derbisi var ki Beşiktaş'ın kendi sahasında seyircili oynama fırsatı var mı diye baktım ben o manada. Seyircili oynama fırsatı olmuyor. bir Nisan'dan sonraya bakacağız diyor T F F Başkanı. Peki sonrasında neler var? otuz altıncı haftada Galatasaray Trabzonspor ve kırkıncı haftada Galatasaray Beşiktaş maçlarının seyircili oynama olasılığından bahsetti. Bu konu bir hayli tartışma, tartışmaya neden olacak diye düşünüyorum. Ama tartışmaları bir kenara bırakarak biz gündem üzerinden değerlendirmeye devam edelim. Hepimiz biliyoruz ki Dorukhan konusunda Real Betis'in çok ısrarlı bir E, isteği var. Bunun sebebi de şu: bedava transfer. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek bir oyuncuyu almak bizim için çok iyi bir transfer hamlesi olur diyor Real Betis İspanyol takımı. Görünen o ki bunun için de ciddi bir çaba sarf edecekler. E, ve zaten de e, Dorukhan'ın genel e, menajerinin de genel açıklaması e, kalırsak Beşiktaş'tayız, gidersek Avrupa'ya gideceğiz gibi bir açıklaması var. Bakalım sezon sonunda bize ne gösterecek. Bu arada e, başta söylediğim özetlerin içerisinde yer alan bir konuyu açıklayalım. Hani bir yıl daha e, Beşiktaş'ta dediğimiz isim Atiba. Ee, yine bu boş geçen süreç içerisinde Atiba'yla bir yıl daha e, sözleşme uzatma durumunu bekliyoruz. Bir yıl, bir yıl daha sözleşme uzayacak ve Atiba bir yıl daha Beşiktaş'ta kalacak. Bu da güzel bir gelişme diyorum çünkü Atiba gerçekten de sanki e, Benjamin Button gibi yıllar ilerledikçe e, daha da gençleşiyor, öyle söyleyebiliriz. O manada önemli bir avantaj olduğunu vurgulayabiliriz. Tabii bu sözleşmeler e, deyince farklı noktalara da geleceğiz. İsterseniz bir de onu söyleyelim. Sergen Yalçın'la artık e, öyle bir noktaya geldik ki anlaşma noktasına gelindi. Bugün yarın tam net gününü bilmiyoruz çünkü e, bu bir anda karar verilebilecek bir durum olduğu için iki yıllık sözleşme imzalanacak Sergen Yalçın'la. Bugün kazandığı ücret konusunda tabii bunlar çok açık aleni rakamlar değil ama öğrenebildiğimiz kadarıyla yedi milyon civarında bir para kazanıyor. Bunun on milyona çıkması söz konusu. Dolayısıyla yani iki yıl daha Sergen Yalçın Beşiktaş'ın başında olacak. Şimdilik tabii bu e, görüşmenin ön Ön bilgi kaynaklarından aldığımız ön bilgiler diyelim. Öyle e, kabul edelim. Şimdi e, dedik ki gerçekten e, iddialı şeyler söyledik. Beşiktaş'a Cenk Tosun müjdesi dedik. E, Ghezzal'da flaş gelişme dedik. E, o isim bir yıl daha kalıyor dedik. O isim Atiba'ydı. Bir yıl daha kalacak isim. Ve üç transferin parası hazır. Şimdi biraz o da insanın aklını çeliyor. Bir gidecek, üç gelecek dediğimiz olay nedir? Onlarla ilgili de e, hemen bilgi verelim. Önce isterseniz e, şu e, Livaja artık çok yakın dediğimiz e, noktayı açıklayalım. Marko Livaja'yı e, Ayak, A E K kulübü serbest bıraktı. Dedi ki e, madem ki imza atmıyorsun o zaman yolları ayıralım dedi ve yirmi beş maç beş gol üç asist yapan Marko Livaja artık serbest. Beşiktaş'a da gidebilir. Sezon başında Fenerbahçe de istemişti. Trabzonspor da istemişti. Bakalım ne tür bir karar alacak ya da kulüpler ne tür bir karar verecek onu göreceğiz. Böyle bir durum söz konusu. Bir fırsat transferi diye düşünülebilir. Çünkü hem tecrübeli bir oyuncu hem de önemli bir oyuncu diye bakabiliriz. Şimdi gelelim bir başka konuya, Cenk Tosun konusuna. Cenk Tosun biliyorsunuz kiralık olarak gelmişti sezon sonuna kadar. Ahmet Nur Çebi Sayın Başkan diyor ki iki bin yirmi ikide zaten sözleşmesi bitiyor ve ben bir kez daha Cenk'i Beşiktaş'a kazandırmak istiyorum diyor. Bunun için de Everton kulübüyle gereken her türlü temasa başlayacağım dedi. Dolayısıyla bir manada Cenk Tosun'un gelme olasılığı ortaya çıkmış oldu. Zaten bir yıllık daha sözleşmesi var bu sezondan sonra e, söylüyorum. Ve e, İngiltere'de de gündem oldu e, Cenk Tosun. E, ya aynen söylenen sözler şu, buradan okuyayım size. Bir kez daha taraftarı kendisine aşık etti diyor İngiliz basını e, Cenk için. Ya Beşiktaş taraftarının ona olan sevgisini gündeme getirdi. Peki nasıl olacak bu iş diyebilirsiniz. Bu, bu transfer nasıl olacak? Cenk Tosun müjdesi nasıl gel- gerçekleşecek? En sonunda finale bırakalım onu da nasıl gerçekleşeceğini. E, çünkü bu arada bir iki isim daha var ki onların da üç aşağı beş yukarı e, fiyatlarının belirlenmeye başlandığını vurgulayabiliriz. Kim o? E, mesela bir tanesi Rosier. Rosier için üç milyon euroluk bir pazarlık Sporting Lisbon'la gerçekleşti. E, üç milyon euro. Şimdi Cenk'i alacaksınız. E, nereden bakarsanız bakın ona bir e, ciddi bir dört beş milyon eurolar belki isteyebilirler. Ama bir, bir yıl sözleşmesi kalan bir oyuncu olduğu için belki daha farklı bir şey olabilir. Rosier için üç milyon euro ve Ghezzal için de yedi sekiz milyon euro. Şimdi üç oyuncu eğer Beşiktaş'a kazandırılırsa mükemmel bir e, iş yapılmış olacak, bir transfer planlaması. Peki nasıl olacak derseniz işte onun da yanıtı şurada.
Cyle Larin'e devre arasında Premier Lig'den on beş milyon euroluk bir teklif geldi. on beş milyon euro. Ee, ve Ahmet Nur Çebi gelen teklifi, şampiyonluğa gidiyoruz, devre arasında böyle bir transfere izin vermem. Sezon sonunda buyurun gelin oturalım masaya konuşalım dedi. Şimdi on beş milyon euroluk bir rakam kasanıza girecekse o zaman siz Ghezzal'ı da alırsınız, Rosier'i de alırsınız, Cenk'i de alırsınız ya da bir sene daha kiralarsınız. Çünkü o da seçenekler arasında. Dolayısıyla e, burada söylediğim bir gidecek, üç gelecek gerçekten Beşiktaş için mükemmel bir formül olarak karşımıza çıkıyor. Ee, tabii ki bugünden söylediğimiz bu cümleler sezon sonuna nasıl sarkacak onu göreceğiz. Şu manada söylüyorum. Bugün on beş milyon euroyu acil ihtiyacı olduğu için veren kulüp acaba sezon sonunda da e, aynı on beş milyon lirayı, on beş milyon euroyu masaya koyacak mı? İşte onu göreceğiz. Masaya koyarsa açıkçası Beşiktaş'ın sorunlarının önemli bir bölümü ve çok çok önemli oyuncuları Beşiktaş'ta kalmış olacak ki bu da Beşiktaş'ın yeni sezonda da yine iddialı bir takım olmasını sağlayacak bir görüntü oluşturacak. Evet, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Beşiktaş'ın gündemini size paylaşmaya çalıştım. E, Futbol dolu günlerle kalın diyelim. Beşiktaş zaten e, futbol olarak gerçekten izlerken bize keyif veriyor.